Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, Fen Bilimleri dört e, T Y T'nin güzel bir geometri sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. E, her denemede yanlış yapılan bir soru. O yüzden özellikle bu soruyu seçtim. E, özellikle nasıl pratik yollarda çözülür, nasıl hızlı çözülür, yani soruyu gördüğünüz an nasıl cevap şıkkı işaretlenir tarzı böyle e, size yardımcı olacak T Y T'de süre anlamında size yardımcı edecek taktikler de öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Azal. Bismillah. Şöyle kırmızıyı seçelim. Şimdi bize burada ne demiş? Ece öğretmen. Bir kez öğretmen burada küçük yazılır. Şöyle çizelim üstünü. Öğretmen küçük yazılır burada. Geometride, geometride büyük yazılır. İki tane bak şu, şu bir tane cümlede iki tane hata bulduk. Yani şaka gibi. Ben bu soruyu lanetliyorum. Dersinde renkli çubuklar kullanarak renk. Burada bir ses olayı yokmuş, pardon, siliyorum. Çubuklar kullanarak bir üçgen, üçgen oluşturuyor. Bakayım burada. Evet, üçgen. Aynı renkli çubukların boyu birbirine eşit olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi bende renk körlüğü var. O yüzden bir yaklaştırıp bakmak lazım. Bunlar hangi renk? Şu kırmızı renk. Şöyle yazayım. Bu da yeşil. Böyle ayırt etmiş oluruz. Evet. Yazdık. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ee, eğer dikin gördüğü yarı çapa bir yarım çember çizersek, hatta farklı bir renkli göstereyim buradan. Daha hızlı yapma amacı. Bunlar tabii farklı çözümleri vardır. Ben daha hızlı yapma yollarından bahsediyorum. Sonra Sonra buradan M'ler birbirini götürüyor. G'ler buradan bir V'yi götürüyor. V bölü R eşittir K'dan biz R'yi burada seksen bulmuştuk. K'yı yirmi bulmuştuk. V'yi de yüz altmış bulduğumuz için e, değişken kalmamış. Soruyu çözmüşüz. Demek ki buradan cevap yirmi. Bakalım şıklara, yirmi işaretledik arkadaşlar. Kısaca yöntemini gösterdim. Tabi daha e, farklı yöntemlerle düşünülebilir. En kısasını göstermeye çalıştım. İsterseniz yani farklı yöntemler için farklı videolar çekebilirim. T Y T'de önemli olan süreden, ne kadar kısa sürede çözersek o kadar iyi. O yüzden bu yöntemleri kullanırsanız işinize çok yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim.